Hepimiz çocuklarımız için endişeleniyoruz aslında. Yani bir dönem biz ilk internet çıktığı zaman, hani siz de yayının başında söylediniz ya, hiç böyle buralara geleceğini hayal etmemiştik. O zamanlar için de proje bizdik, internetin geldiği dönemlerde. Şimdi de bizim çocuklarımız ve sonra da onların çocukları. Yani projeler hiç bitmiyor. Aslında bir dönemde genç olarak proje bizdik. Bizim üzerimizde birçok şeyi tatbik ettik. İnternette nasıl reaksiyon verdiğimizi, hayatımıza nasıl aldığımızı, telefonu nasıl kabul ettiğimizi, Matrix telefonu vardı mesela, çok büyük bir havaydı o Matrix telefonu.
Hı
Herkesin elinde o kızaklı telefonu, nasıl reaksiyon veriyoruz?
hı.
Baktı, gördüler ki bunlar muazzam reaksiyon veriyorlar, çok seviyorlar. Gayet olumlu karşılıyorlar. Hani ilk başta reddettik falan, nasıl olacak dedik ama sonra da çok güzel bir şekilde kucakladık. Şimdiki 21. yüzyılda Z kuşağına o son harfe geldiğimizde de ona göre atılım yapıyorlar. Sonrası yok zaten. Z bitti artık. Sonrası Metaverse, sonrası Matrix, sonrası ilaçlar.
Hı hı.
Hani sizinle yine yaptığımız bir yayında sık sık söylüyorum ama dedim ki haplarla besleneceğiz 2030'larda. Şimdi ne yaptılar? Yapay et geliyor. Haplar da gelecek. Mesela Matrix filminde en çok yapılan şey haplarla sunmak, bir gerçekliği ilan etmeye çalışmak, seçim yapmak. Aslında sürekli insanları Emrah Bey seçime zorluyorlar. Yani bugün interneti kullanıp kullanmamak bir seçimdir.
Hı hı.
O ilacı içip içmemek bir seçimdir. Sıvılar da bir seçimdir. Yani sürekli bir seçim yapmak halindeyiz. Ama biz tarafımızı her daim inanmak üzerinden kurmayı diliyorum. Çok da hep böyle elimizden de konuşmak dışında bir şey gelmiyormuş gibi geliyor ama vardır muhakkak yapacak şeylerimiz.
Her canlı elbette ölümü tadacak ama işte o ölümü tadacak olan her canlı henüz ölümü tatmamış olan canlılarla uğraşıyor ve onların hükümdarı değil, tanrısı olmak istiyor. Ve öyle bir şey ki bu, şeytan bu insanlara hizmet ediyor. Ve bu insanlar biz böyle bir alemin içine girdiğimiz zaman orada sizin itiraz etme hakkınızı da elinizden alıyor. Yani o yüzden diyoruz ya, özgürlüğün bittiği yer. İşte bugün bu işlerle uğraşan, anlatan, çizen kim varsa, Abdurrahman Dilibak, Mehmet Ali Bulut, İsmail Hakkı Aydın, Murat Akan'dır, işte aklıma gelmiyor Serhat Fındık'tır. Kim varsa bu meseleleri anlatan, kim varsa bir bilim adamı, mesela Oydun Erpaş gibi, İsmail Hakkı Aydın gibi, bunlar mesela Serhat Fındık, bunlar bilim insanı. Ya doktor ya da yani sahasında bilimle uğraşan insanlar ve bunların ortak söylediği şey bu. Biz bu aleme girdikten sonra bir daha bizim itiraz etme hakkımız da kalmayacak. Çünkü yani beynimizi, burada problem burada başlıyor zaten.
Evet.
Beynimizi, bu çip takma mevzu şey değil. Yani ya işte şunu biz isteyeceğiz, kabul edelim. Yani önce şöyle başlayacak mevzu. Derimizin altından, şu anda var biliyorsunuz. Ya okutuyorsunuz, kredi kartını okutuyorsunuz. Şöyle yaklaştırıyorsunuz, kredi kartını okuyor. Yani deri altından hastalık vesaire bunları söyleyen sistemler getiriliyor. Bunlar aslında insanlığa hizmet eden şeyler. Bakın hep olumsuz gibi konuşuyoruz ama olumlu tarafları bunların yem tarafı. Yani bir olay, geçen seneye ait bir haberi söyleyeyim size. Bir felçli hasta, bütün vücudu felçli. Yani gözlerini sadece oynatabiliyor, bütün vücudunu oynatamıyor. Bilgisayarla, yapay zeka ile senkronize konuşuyor. Yapay zeka onunla konuşuyor ve yazılarını aktarıyor. Yani söylemek istediği her neyse, aklından geçen her neyse o frekans yöntemiyle ekrana yazıyor yapay zeka. Yani felçli adam bu sistemle konuşabilir ve karşısındakiyle iletişime geçebilir hale geliyor. Bunlar bu işin iyi tarafları ama bunlar yem tarafı. Bu olurken adam geliyor diyor ki sana bu, yani bu hastalıktan seni kurtarıyorum. Tamam. Beynine çip yerleştiriyor. Tamam, amenna, çok güzel ama bu arada senin sen olmanı elinden alıyor. Sana ait olan ne varsa elinden alıyor. Rüyaların meselesine
Yapay organlar.
yapay organlar. Mesela rüyalar mevzu, rüyaların kaydı, yani rüyaların ele geçirilmesi. Bunlar şu anda insanlara böyle ya yok canım benim hayalimden geçeni kim ne bilecek arkadaş, öyle değil. İşin aslı çok başka bir yere gitti. Bugün rüyaların kaydı ediyorlar tabii ki.
Şu anda müdahale ediyorlar zaten. Frekanslarla, yüksek frekans ve Wi-Fi ağlarını çok fazla kullanıp ve oynadıkları için rüyalar bir dönem ben mesela bunun uyarısını yapmışım. Hani dikkat edin, bu aralar çok fazla frekans oynaması yapacaklar. Hani farklı farklı rüyalar görüp bir hafta boyunca herkes bana savaş gördüm, onu gördüm, ne yapıyorlar Neslihan Hanım, çok değişik rüyalar görmeye başladım.
Tabii tabii.
UFO'lar görüyorum rüyalarımda. Zaten UFO'ları istiyorlar. Şimdi onlar diyor ki siz bu dünyada üçlüleri zorluyorlar Emrah Bey. Net. Zorluyorlar. Bu dünyada bizleri onlarla baş başa bırakmak istiyorlar.
Hı hı.
UFO'larla baş başa bırakmak istiyorlar.
Yani şöyle söyleyelim. Hayat frekanslardan ibaret. Yani aslında biz et kemik böyle bu bile yok belki de. Yani hayat frekans. Yani biz şu bardakta çay var. Bunu frekans olarak, yani belki bu çay değil. Ben onu öyle algıladığım, yani frekans olarak öyle algıladığım için çay diyorum ona. Yani bununla ilgili müthiş teoriler var ve bugün bunun gerçekliği üzerinde duruluyor. Yani Allah bize şah damarından daha yakınım diyor biliyorsun. Yani aslında orada kastettiği şey belki de böyle bir evrenin içindeyiz zaten biz.
Evet.
Bunu bilmiyoruz. Bunları yani geliştirirken geliştiren insanların da yol aldığı yerlerin buralar olduğunu düşünüyorum.
Mesele bu değil. Mesele biz böyle bir yani belki bir Metaverse'ün içindeyiz. Metaverse'ün içinde bir Metaverse'e girerken biz özgür irademizi teslim ediyoruz. Mesele bu. Yani çiplenmek değil, az önce söylediğim gibi. Mevzu biz çiplenirken kendi düşünme yetimizi başka bir kişi de değil, bir yapay zekanın eline bırakıyoruz. Merhameti, vicdanı olmayan bir yapay zekanın eline bırakıyoruz. Bugün yine konu konuyu açıyor. Hep söylediğimiz şeylerden biridir. Çokça konuştuğumuz şeylerden biri. İşte bugün Mevlana bizim için çok kıymetli biri, değil mi? Mevlana'yı canlı kanlı biz karşımızda hologram olarak görebilir ve onunla istişare edebiliriz. Yani zor bir şey değil ki. Şu anda Google'da Mevlana'nın bütün kitapları var, öğretileri var, düşünceleri var, felsefeleri var. Doğru mu? Farabi'nin bütün öğretileri, kitapları vesaire yapay zekanın hafızasında. Yapay zeka o bilgilerle karşımıza çıkıp da, yani onlar donatılıp da karşımıza çıkarsa, yapay zeka bizimle eğer ona anlamlandırma, yorumlama yetisi de kazandırılabilirse, ki kazandırıldığı yönünde şu anda açıklamalar.
Kazandırıldı.
Böyle bir şey olursa, yani şu an ben sizinle Emrah İriç olarak nasıl konuşabiliyorsam, yapay zeka benim yerime geçip benim bütün bilgilerimi aldıktan sonra benim yerime konuşabilir.
Copy paste.
Copy paste.
Copy paste. Copy paste.
Yani ölümsüz insan diyoruz ya, yani aslında ben ölsem bile benim avatarım yaşamaya devam edecek.
Avatar yani aynı zamanda anlattığımız avatar.
Avatarım yaşamaya devam edecek. Yani annem üzülmeyecek. Avatarım benim yokluğumu hissettirmeyecek çünkü. Yani çocuğum üzülmeyecek, ailem üzülmeyecek. Düşünsene. Yani olay böyle acayip bir yere doğru gidiyor.
Film vardı. Bir beyin gibi bir şey ve dünya diğer bir evren oradan yönetiliyor diye bir film vardı. Şu an filmin hatırlamıyorum. Bir merkez ve o merkezden mesela açlık oyunları da bu konuda çok iyi bir örnektir. İnsanları ormanın içine atıyorlar.
Evet, kesinlikle. Açlık Oyunları, şu filmleri ben söyleyeyim. İzleyin mutlaka arkadaşlar. Açlık Oyunları serisini mutlaka izleyin. Inception mutlaka izleyin. Interstellar muhakkak izleyin. Ready Player One muhakkak izleyin. Başlat filmini. Ondan sonra Silüetler filmini muhakkak izleyin. Black Mirror serisi kesinlikle izlemeniz gereken bir seri.
İnsan bilmediği hiçbir şey hayal edemez. O yüzden her duyguyu aslında kodluyuz biz. Tüm duyguları biliyoruz. Nasıl zamanında söylediniz ya Mevlana ile alakalı bir şeyler okuyoruz.
Evet.
O duyguyu bildiğimiz için biz onu zaten kabul edebiliyoruz. Rüyanızda da öyledir.
Hı hı.
Bilmediğiniz hiçbir duyguyu sadece bir ihtimal tanımadığınız insanı göremezsiniz rüyanızda ama eğer size tanımlıysa o bir Metaverse'ün en büyük özelliklerinden biri aslında bu. Yayından önce hani sizinle telefon konuşması yaparken dedim ki hani buradaki isimlere hani çaprazlama, dikey bakıyorum acaba bir şifre olabilir mi falan diye. Gözüme bir şey çarptı. Son 5 dakikada.
La Haine diye bir şey çıkıyor. Dedim ki acaba bunun filmi falan var mı? Bunun Fransızca isimleri falan var. Bir filmi de var ama hain olarak var. Ve bana yine çok manidar geldi.
Hmm.
Hain ve yalancı anlamında manaları da geliyor. Fransız'da bir filmi var galiba bunun. Yalancı ve hain olarak. Yani adamlar bir şekilde biz burada komplo teorisi işte bunlar tabii ki Allah elbette nurunu tamamlayacaktır. Hepimiz bir gün öleceğimizi biliyoruz ama şimdi biz nasıl 2022'yi bu kadar konuşabiliyorsak eğer 2045'in adamlar bunu yıllar önce 2011'de projelerini yapmaya başlamışlarsa yani mesela bu insanlar mesela çok fazla dernek, yardımsever, hayvansever, LGBT, özgürlük falan. Her şey ve herkese özgürlük. Tek din, tek devlet, tek ulus, herkes tek merkezden yönetmek. Geçen gün benimle en çok paylaşılan videolardan biriydi. Hayati Hoca'nın videosu geçen günlerde bana en çok anlatılan, atılan videolardan biriydi. Ve Hayati Hoca'nın orada söylediği bir şey vardı. Artık görünür olmak lazım, iyilik hareketi başlatmak lazım, iyiliği çağırmak lazım ve insanları bu konuda bir şeyler yapması için bir araya getirmek lazım diye. İşte bize benimsetilmek istenenin dışında bize gerçekte olması gereken ve bize aslında temellerimizde ve ahlakımızda olan şeyi tekrardan öğretmeye çalışmak ve bize o benimsedilenin dışında bizim gerçekten bir imanımız ve bir idrakımız ve ikra ettiğimiz bir dönemin artık başlaması gerektiği, her ne kadar şekilden hani ben mesela dikkat ederim şeklime ama bir şekil ve düzen, nizam olması gerektiğini de öğreniyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Mesela bana en çok söylenenlerden biri, ya Neslihan Hanım, hep astroloji konuşsanız da burçları anlatsanız 500 bin ya da masal anlatsanız böyle dünya çok tatlı olacak deseniz 2000, 3000 şeyiniz, izleyicileriniz olur ama bunları anlattığınız zaman kimse dinlemek istemiyor.
Aa,
Çünkü kimse kötü şeyi duymak istemiyor ama 2030'a kadar, 2045'e kadar inanın ki aslında çok da oralara gitmeyecek mevzu. Yapay et oralara geldiyse eğer bu mevzu gitmeyecek demektir. Domuzdan mesela böbrek alındı, insana nakledildi.
bence de.
Yapay organ üretiyorlar mesela. Robottan organlar üretilecek. Ve düşünsenize Emrah Bey, ölmek üzeresiniz. En sevdiğiniz insan ölmek üzere. Yani gözünüz ne domuz görecek belki ne robot görecek. Şimdi bunu Ölüm aslında bizim evet en büyük gerçekliğimiz. İşte oradaki seçimi yapabilmek önemli. Hani ötenazi konuşuluyor ya şimdi. Ki bana göre Time'ın ya da Economist dergisinin kapağı mıydı? Ötenazi diye hep lanse edildi. Ama bana göre o bambaşka bir dünyaya açılıştı o.
Hı hı. Evet.
O öteki alemi açılıştı. Sadece ötenazi değil o. O diyor ki ben sizi öteki alemi, oradaki alemi siz gitmeden ben size orayı da göstereceğim demek istiyor. Yani sizin fişinizin çekilmesine gerek kalmayacak. Şimdi siz orada cennete mi cehenneme mi nereye gideceğinizi keşfedeceksiniz ve bir şekilde belki gitmemek için ben size seçenek sunacağım. Yani işte ya çipleme olur, böbrek olur, yapay böbrek olur, işte domuz böbreği olur, bir şey kalbi olur, damarı olur, bir şey olur. Ama sen o deccalizm sisteminin içinde ben sana o cehennemi gösterdiğim anda sen gitmemek için çabalayacaksın demektir bu. Yani ötenazi aslında bir seçenek değildir insanlar için. Ötenazi bir kurtuluş gibi gelir insana ama orada bahsedilmek istenen bana göre diğer diyara açılan kapının içine giriştir.
Hı hı.
Ki kapaklar bu konuda çok şey anlatıyorlar. Yani bu insanlar hep şunu söylüyorum. Emrah Bey, bilmiyorum katılır mısınız bana ama şunu söylesinler. Bu insanlar bunları neden bu kadar erken bilebiliyorlar? Nereden bilebiliyorlar? Yani Covid sürecini bilebiliyorlar. Birçok süreci bilebiliyorlar. Nereden biliyorlar? Yani hani bizim bir şeyleri önceden bilmemiz mesela çok büyük şey oluyor, olay oluyor. Komplo teorisyeni oluyoruz.
Hı hı.
Ama onlar bildiği zaman aa, Economist gene söyledi, Economist gene bildi, Times gene bildi, Times gene önceden söyledi. Biz bilince komplo teorisyeni oluyoruz. Stratejist mi ne diyorlar artık bilmiyorum isimlerini.
Hı hı.
Nereden biliyorlar o zaman? Onlar nereden biliyor? Nasıl yapıyorlar bu kadarını? Nasıl haberleşebiliyorlar bu kadar şeyle? Demek ki adamlar bir sistem oturtmuş.
Hı hı.
Devasa bir sistemleri var. Biz 13 isimden bahsediyoruz. 11 isimden. İşte Rockefeller, Rothschild, Bill Gates işte ama bunlar sadece bilinenler. Bilinmeyenin ötesinde kendi mağaraları var zaten adamların.
Evet.
Devasa adalarda oturuyorlar. Devasa odaları var. Ve onların her biri yer altına birbirlerine bağlanıyorlar. Kaç tane elemanı bilinmeyenler dışında kaç tane daha elemanları var.
Hı hı.
Bu kadar yani kim söylemiş hatırlamıyorum ama düşünsenize Kur'an-ı Kerim'i bir kişi okuyor, çeviriyor, hesaplıyor. Tevrat'ı bir kişi oturuyor, hesaplıyor ve çeviriyor.
Hı hı.
Bir kişi dünyanın astrolojiye bakıyor, Satürn'ü Mars'ı inceliyor, Mars hangi etkiyi yapacak diye araştırıyor. Kimisi sayılara bakıyor ki bana göre sayılar hiç de öyle anlatıldığı gibi değildir. Çok bambaşka anlamları vardır sayıların. Bir kişi sayıları inceliyor. Nasıl biz mesela söylüyorsak 24-36'da kıyameti veriyor diye. Adamlar bunun her biri için çalışıyor. Bizde ise 10 kişinin işini bir kişi yapıyor. Biz zaten şey yapıyoruz, Dünya Koruma İttifakı olarak Nibiru'da geleceği için sığınak arıyoruz. Böyle güvenli limanlar nerelere gitsek falan diye. Böyle önemli şehirlerde ki aslında Türkiye yeraltı şehirleri olan yerleri de var biliyorsunuz. Eski savaş dönemlerinde gerçi çoğu sonradan kapatılmış ama biz tabii işte Nisan gibi daha da yaklaşacağını planladığımız için bir yerlere gitmemiz gerekecek.
Hı hı.
Ve o yüzden diyoruz ki deniz kıyılarından uzak durun falan. Nereye gitsek elimiz bir yerlere çarpıyoruz. Durumumuz hiç iyi değil. Gönül ister ki 2023'te iyi olsun ama orada da iyi değil.
Hı hı.
Yani 2023'te de iyi değiliz. Toparlayamayacağız ama Rabbim bilir şimdi. Ne yapalım? Nereye gitsek?
Amenna.
Dağa mı gitsek? Köye mi gitsek? Köyde de mülkiyetsizleştirmeyi düşünüyorlar. Gidecek yer Metaverse gideceğiz yani. Oraya da gitmeyeceğim. <laughs> Oraya da gitmeyi planlamıyorum Ömer Bey. Siz gidecek misiniz?
Metaverse'den arsa toplayın. Metaverse'den arsa topluyorum dermiş.
Öyle mi? Gidecek misiniz Emrah Bey Metaverse'e?
Kaçış yok orada. Hepimiz gideceğiz oraya. Ben böyle düşünüyorum.
Gitmiyorum.
Hepimiz gideceğiz.
Ben
Bizi mecbur bırakacaklar.
Ben şöyle düşünüyorum. Gerçek fikrimi sorarsanız bana. Oraya gitmeden önce çok büyük şeyler olacak. Şimdi Allah
Tabii tabii. Yani ben de öyle düşünüyorum.
<coughs> yani Allah
Henüz hazır değiliz oraya. İnsanlığı öyle bir noktaya getirecekler ki seçme dediğimizde seçme.
Hı,
Seçim.
evet.
Ve insanlık onu seçecek. Seçmek zorunda bırakılacak.
Evet, seçmek zorunda ama bu gerçekten Deccal'in askerleri derler ya. Deccal'in askerleri olanlar evet onu seçecekler ve gerçekten ölümsüzlük olup çünkü insanlar korkuyla yönetilir ya, o korkudan nemalanan insanlar, korkuyla kendi etrafını, kendi canını, sevdiklerinin canını düşünenler, bir ölüm gibi gerçekliği görmezden gelen insanlar bir şekilde seçecekler. Ama ben diyorum ki 2030 ve 2045'e gelmeden önce buralarda çok büyük değişimler var Emrah Bey. Yani Rabbim nasip eder, hala daha bir YouTube varsa konuşuruz. Yaşımızda Allah ömür verirse ama oralarda çok büyük değişimler ve savaşlar var başlayacak olan. Yani o Metaverse'e gitmeden önce olacak değişimler 2045'e kadar devasa. Yani bir yere kadar güçleri yetecek ama bir yerden sonra yetmeyeceğine inanıyorum kendi adıma.